Her zamanki gibi Zeynep yine dağıtmış ortalığı. Zeynep, hamburger mi yiyorsun?
Yiyor.
Arkadaşlar, Zeynep'in karnı acıkmış, hamburger yiyor.
Ters yiyor hamburgeri.
Ters mi yiyor?
Aa, evet.
Bu arada herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Zeynep, sen de merhaba yap.
Ne yok?
Bizim de karnımız çok acıktı Zeynep. Bize yemek ver istesen, sen bize yemek hazırla. Çok güzel bir oyun oynayalım seninle.
Patates bana. Bana patates getirir misin?
Hamburg ne bu?
Sandviç. Bana da patates.
Sandviç ve içeceğimiz ne? Benim de karnım çok acıkmıştı.
Tabii burada panda da var.
Kolamız da varmış, içeceğimiz.
Kola bana kola, Zeyno bana kola.
Arkadaşlar, Zeynep bana sandviç ve kola hazırlamış.
Bunu yiyeceksin.
Zaman masama geçeyim.
Ayaz, istersen seninle karşılıklı yiyelim, olur mu?
Tamam. Olur.
Ben yemeğimi şöyle alayım.
Of, benim bu mu?
Zeynep,
Patatesleri ortak mı yiyeceğiz babamla?
evet, biz patatesleri ortak yiyelim.
Burada.
Ama yere konulmaz ki.
Mayonez ketçap. Ama böyle olsun.
İçine koy. İçine koy böyle.
Ama ben böyle görmüştüm.
Tamam, burası masa şimdi.
Hı.
Masamızda yemek yiyelim. Olur mu?
Zeyno, mayonez ketçap nerede? Olur.
Yok ki.
İstersen
Bir şey var burada.
Belki o mayonez mi? Aa, dondurma.
Dondurma.
dondurma da mı getirdin? Ben dondurmayı sevmem.
Ben yerim.
Ayaz yesin. Ben yemeğimi hemen yemem lazım.
Ben de güzel.
Arkadaşlar.
<laughs> Patates.
Ya böyle. Böyle yapmamışsın. Böyle bak, böyle bak. Böyle.
Doldurmam bitti. Yom yom.
Benim yemeğim bitti.
Yom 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 yom.
Ama
Teşekkür ederim Zeynep.
Am.
Arkadaşlar, Zeynep masanın üstünde geziyor.
Sordum, benimki de bitti.
Yemeğimiz bitti.
Ben bu kahve mi?
Burayı kaldırabilir misin Zeynep?
Ben kahvemi içiyorum.
Evet, Ayaz kahvesini de içti.
Patates?
Patatesten yemedik.
Om nom nom. İçeceğini içtin mi?
Evet, hepsini bitirdim. Zeynep, hadi masayı kaldır.
Yedim patatesini ben.
Yedik içtik. Şimdi bunları eritmemiz lazım.
Ama dur, patates yiyorum ben.
Karnım çok şişti ya.
Benim de ya.
Hemen Zeynep o zaman kaldırsın burayı.
Benim çabuk kal.
Ayaz, sen de istersen yardım et.
Ben de parayı ödeyeyim mi?
Tamam, bunları kaldır, yardım et. Yardım etmek çok güzel çünkü.
Evet, parayı da öderim.
Hesabı öde gel.
Tamam.
Bugün de senden olalım. İstersen yardım et.
Hep senden oluyor, bugün de benden.
Elektrikli süpürgeyle istersen lokantanın içini de süpür.
Gel. Kaç lira?
Ayaz.
Tamam, kaç lira? Hı?
50.100. <laughs> Hesabımız 50.100'müş arkadaşlar.
Alın alın. Alın şuraya hemen kasayı.
Bir hamburger yedik. Bir kola içtik.
Bir kahve içtim ben.
Bir kahve içti Ayaz. Başka ben ne yemiştim?
Onda.
Sandviç.
Bir sandviç ve kola içmiştim. Hesabımız ne kadardı?
Hayır, dondurma.
Evet, bir de dondurma yedik. Zeynep ne kadar ödedi Ayaz?
Bundan da.
O hamburger ve sandviç de bedava geliyor değil mi Zeynep?
Hı?
Ne kadar ödedi Ayaz hesap?
Evimiz.
50.100 ödemiş arkadaşlar. Şimdi ne yapalım?
Oyuncak fiyatı kaç lira? Ha? Hamburgerin yanındaki oyuncaklar.
Evim.
O da 50.100'müş.
Oh, alın 50.100.
O zaman oyuncaklarımız çok karışık çocuklar.
Hangi oyuncağı seçelim? Oo.
Hangisini seçeceğinizi bilmiyorum.
Ben bunu alacağım.
Zeynep sen zaten market.
Hayır, bence ne yapalım biliyor musunuz?
Bunu alalım.
Hayır, bence bunu ben Ayaz'a hediye etmek istiyorum.
Hı. Ama
Ayaz, bunun adı ne olsun?
kurbağa, tavşan. Pardon.
Bana.
Bu ne?
Kurbağa tavşan.
Zeynep'in kuzusu arkadaşlar.
Aa, burada kitaplar var mı?
Hayır, onları bırak. Bence biz ne oynayalım biliyor musunuz?
Ne?
Evet, hayır.
Evet, hayır, yes.
Zeynep, evet hayır oynayalım. Olur mu? Evet arkadaşlar, biz evet hayır oynayacağız.
Evet dedim.
Karar verilmiştir.
Evet, kim başlıyor?
Ayaz, soruyorum. Hanginize başlayalım? Önce bir taş kağıt makas yapalım. Zeynep, telefonunu bırakır mısın?
Zaten ben de onu diyecektim. Zaten ben de onu diyecektim.
Zeynep arkadaşlar telefondan herhalde arkadaşıyla mesajlaşıyor. Bakalım. Aa, arkadaşıyla mesajlaşıyor Zeynep. Zeynep telefonda arkadaşıyla mı?
Hadi. Ben de tam onu söyleyecektim işte.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, çık çık çık, ben soruyorum.
Aa, evet, Ayaz soruyor. 1, 2, 3.
Yaşınız kaç? Yaşınız kaç?
Söylemesem olur mu?
10.
Olmaz. Yaşımı söylemeyin.
Evet, 10. Peki arabanız var mı? Ha?
Var.
Peki oğlunuz var mı?
Var.
Kızınız var mı?
Var. İkisi de karşımda.
<laughs> Tabii ki ne?
<laughs> Evet. Ayaz, bence sen soruları hiç düşünmediğin için aklına hiçbir şey gelmiyor.
Dur.
Sıra bende.
Ben bu oyuna başlayacağım.
Süremiz doldu.
Hayır hayır, dur dur, bir şey daha var, bir şey daha var.
Arkadaşlar Zeynep mesajlaşmadan sor.
Telefonun var mı?
Var.
Tamam.
Bitti.
Hiç evet demedim.
Evet. Evet. Bak, bittikten sonra evet dedim ama. Öyle bakma.
Tamam, evet diyebilirim.
Ben soruyorum, isminiz?
Mis Ayaz.
Soy isminiz?
Ateş mi?
Evet. Yani.
Ha, hatırladım.
Ateş mi?
Hayır, Muhammed.
İsmin Muhammed Ayaz Ateş.
Evet, Ayaz Ateş.
Değil mi?
Muhammed Ayaz Ateş.
Muhammed Ayaz Ateş değil mi?
Hı hı.
Peki YouTube sayfan var mı?
Var.
Adı ne?
Kral Ayaz.
Kral Ayaz mı? Kafa sallamak yok.
Var.
Kral Ayaz mı? Peki sayfandakilere, takipçilerine, kardeşlerine, abilerine bir şey demek ister misin?
Bilmiyorum.
Mesela onları çok sevdiğini söyleyebilirsin. Kanalına abone olmalarını isteyebilirsin.
Ha, kanalıma abone olun.
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Okula gidiyor musun?
Gidiyorum. Süren dolmak üzere.
Gidiyor musun? Evet, süremiz dolmak üzere. Arkadaşlar biz Ayaz'la evet hayır oynadık ama Ayaz gerçekten çok başarılı oynadı. Hiç evet demedi.
Değil mi?
Zeynep de tabii ki kendi halinde mesajlaşmaya devam ediyor.
<laughs>
Bu oyunda Ayaz'la yenişemedik çünkü Zeynep de bize katılmadı.
Arkadaşıyla konuşuyor.
Normalde Zeynep de bize katılacaktı ama katılmadı değil mi Ayaz?
Evet.
Bak evet dedin. Ama oyun bitmişti.
Şimdi evet diyebilirim.
O zaman şimdi de körebe oynayalım.
Evet. Taş kağıt makas.
Zeynep körebe oynayalım mı?
Hadi sen de oyna.
Evet, Zeynep'i ikna ettik arkadaşlar. Körebe oynayalım.
Hadi.
O zaman ikiniz bir taş kağıt makas yapın.
Üçümüz hadi. Hayır, üçümüz.
Ben de mi oynayayım?
He.
Ama benim sesim çıktığı için beni hemen bulursunuz.
Ya.
Tamam, ben de sizle oynayacağım. Zeynep!
Nereye gittin Zeyno? Zeynep.
Hadi gel.
Hadi.
Yapacağım.
Ödev mi yapacaksın? Ama önce bir taş kağıt makas yapmamız lazım.
Bu bir ödevim bitsin.
Hadi. Hadi.
Zaten bu minnacık.
Evet arkadaşlar, Zeynep'in minnacık bir ödevi varmış. Sen dinozoru mu boyayacaksın?
Buna.
Hangisini? Ne o?
Küçük dinozor.
Küçük, küçük ve sevimli bir dinozor.
Evet.
Arkadaşlar Zeynep boya yapmayı öğrendi. O yüzden kendisi...
Evet, ben öğrettim. Ben öğrettim.
Sen mi öğrettin?
He.
Çok teşekkür ederim Ayaz. Zeynep gerçekten çok güzel boyama yapıyor arkadaşlar.
Turuncuya boyuyor ya.
Zaten bu da düzgündü.
Evet, turuncu boyuyor.
Evet, zaten burası da turuncuymuş. Zeynep turuncuyla şimdi sevimli dinozoru boyuyor.
Turuncuyu çok seviyor. Mor ve pembeyi Zeyno çok seviyor. Ha? Pembeyi boyayayım mı? Hı hı. Tamam, pembe. Bulutu pembe boyayayım mı?
Bulut pembe olur mu?
Zeyno'nun en sevdiği renk. Bulutu pembeye boyayayım mı Zeyno?
Bak. Pembe bulut. Zeynep'in dünyasında pembe bulut var.
Ya.
Hayali bir düşünce yaptınız.
Evet.
İlk kez pembe ve bulut duyuyorum. Çünkü Zeynep'in en sevdiği renkler pembe
Ama ben de bazı balon, ben de bazı.
Mor.
ve turuncu değil mi?
Bir de mor.
Bir de mor. Zeyno herhalde.
Bir de kırmızı, bir de kırmızı.
Kırmızıyı seviyor musun kızım?
Pembe.
Evet, Ayaz bulutları pembe yaptı. Bu arada körebe oyunumuz da yattı herhalde.
Birazdan
Dur.
Çünkü Zeynep boyama yapıyor.
kalkacak. Birazdan.
Körebeği de artık başka zaman oynayalım, olur mu?
Hayır, şimdi, şimdi, şimdi. Birazdan oynayacağız. Hemen bitecek bu.
Hadi bakalım.
Hemen bitecek.
Bu hemen bitecek.
Hemen.
Hemen mi bitecek?
Evet.
Hadi bakalım.
Açıcı tacı.
Siz boyama yapın, ben de çay içip geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı Zeynep? Hadi bakalım. Arkadaşlar herhalde biz körebe oynamaktan vazgeçtik.
Hayır.
Gidişat onu gösteriyor. Şimdi de Ayaz resim yapıyor.
Evet ben.
Yaptığı resme bir bakalım. Ne yaptın Ayaz, bakabilir miyim?
Evet. Seni. Sen video çekiyorsun. Bir de kalkan var.
Arkadaşlar Ayaz beni çizmiş. Beni video çekerken mi çizdin?
He.
Ben böyle miyim Ayaz? Bir kere benim göbeğim yok. Bir kere benim dişlerim öyle değil.
Ama bıyığım böyle, bıyığım böyle.
Zeynep'in resmine bakıyoruz. Zeynep hala boyu görüyorsunuz değil mi? Bakar mısınız bulutları pembe pembe yapmış. Dinozorun ağzı, burnu turuncu. Vücudu pembe. Değil mi?
Hı.
Ama bu genç olarak ya.
Genç olarak mı? Zaten gencim oğlum ben.
Saç.
Ama yine de beni çizdiğin için teşekkür ederim.
Ben de maviye
Şey.
Hayali olarak, ama ben öyle çirkin değilim.
boyuyorum. Ben de maviye boyuyorum.
Evet, çirkin.
Nereye maviye boyuyorsun?
Gerçekten 1 milyon çok güzel olacak.
Dese.
Dağı mı mavi yapıyorsun? Zeynep rengarenk bir resim yapıyor.
Ben aslında göbek falan onları yapamıyorum.
Oğlum benim zaten göbeğim yok ki.
Böyle şeyler ama yapamıyorum.
Evet.
Şu an iyi.
Arkadaşlara bir şey der misiniz?
Evet. Ne diyeceğimizi bilmiyoruz ki.
Ne diyeceğinizi bilmiyor musunuz?
Evet. Arkadaşlar bay bay. Sizi çok seviyoruz.
Zeynep sen bir şey der misin?
Bizi izlemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Zeynep sen bir şey der misin? Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın.
Bay bay.
Baba.